Merhaba arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz, sınıfımıza hoş geldiniz. Ahmet Gergerli ben. İsim tamlaması, isim ve isim tamlaması bölümünün arkadaşlar ikinci videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar isimler konusuna devam ediyoruz. İsimler konusuyla ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olmamışsanız abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Peki arkadaşlar, konumuza da kaldığımız yerden devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir tamlanan birden fazla tamlayana? Hatırlayın, bundan önceki dersimizde bir tamlayan birden fazla tamlanana. Burada ne diyor? Bir tamlanan. Bir tamlanan. Şimdi bura çok önemli arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü burayı kaçırdığınız an arkadaşlar soruyu çözme olasılığınız çok çok düşer. Neden? Çünkü arkadaşlar tamlayan mı fazla, tamlanan mı fazla anlamadığınız için, oturtamadığınız için kafaya gidersiniz, yanlış yeri işaretlersiniz. Şimdi tekrar ediyorum. Bir tamlayan değil, bir tamlanan. İkincisi bir tane olacak. Peki birden fazla olacak hangisi? Tamlayan. Şimdi o zaman şöyle bir bakalım. Gerçek bir sanatçının eski yapıtlarıyla yeni yapıtları arasında. Bakın. Dedim ki isim tamlamasını ararken şu eke dikkat edin. Ne eki o? İlgi eki. Arkadaşlar tamlayan ekinin diğer ismi ilgi eki. Gerçek bir sanatçının neyi? Yapıtları. Bakın hemen şeyi sorun. Neyi? Mesela Ali'nin kitabı. Ali'nin neyi? Veya sınıfın havası. Sınıfın neyi? Belirtili isim tamlamasında tamlayana sorduğunuz neyi sorusuna okuduğunuzda kendiliğinden cevap verir o kelime. Devam ediyoruz. Eski yapıtlarıyla yeni yapıtları. Sanatçının neyi? Eski yapıtları. Sanatçının neyi? Yeni yapıtları. Ha, burada bir şey gördük gibi. Şu bir kalsın. Devam ediyoruz. Ne diyor burada? Düşünce ve davranışlarında tutarlı olan sanatçılar biçim ve içerik yönünden. Biçim ve içerik yönü. Biçimin, içeriğin yönü arkadaşlar. Biçimin, içeriğin yönü. Şimdi bu nasıl bir tamlama? Arkadaşlar bu Belirtisiz isim tamlaması. Biçim yönü, içerik yönü. Arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması. O yüzden bu belirtisiz isim tamlamasına baktığımızda burada tamlayanlar birden fazla. Tamlayan birden fazla, tamlanan değil. Şimdi bizden ne istiyordu? Bizden de şunu istiyordu. Diyordu ki tamlanan bir tane. Yani şu. Burada ne var? Tamlayanlar mı? İki tane. Evet. Şimdi burada neyi görmüştük biz? Burada şöyle yapmıştık. Bak burayı anlamadığınız zaman arkadaşlar doğru cevabın bu olduğunu söylersiniz. Sanatçının yapıtları, yeni yapıtlar, eski yapıtları. Sanatçının yapıtı, sanatçının yapıtı. Burada tamlayan bir tane. Burada ne diyor? Tamlanan bir tane olması lazım. Yani şu kalsın. İlk önce isim tamlamalarını bulmaya çalışın siz. İlk önce isim tamlamalarını bulmaya çalışın ki arkadaşlar. Sonra ikinci dönüşte neye bakacaksınız? İkinci dönüşte aranan şeyin ne olduğuna bakacaksınız. Neyi istiyor bizden? Tamlayan mı, tamlanan mı? Fazlalık. Devam ediyorum. Sanatçının belirli bir düzeye erişmesi ve bu konu ve bunu koruması. Bak, sanatçının erişmesi, sanatçının koruması. Şunla şu aynı. Niye? Çünkü arkadaşlar bunun ikisi de tamlayan bir tane, tamlanan iki tane. Halbuki bizden istenen tam tersi. Devam ediyoruz. Duygu ve düşüncelerini sanatıyla bütünleştiren kişi kalıcı eserler verir. Nasıl kişi duygu ve sanatını bütünleştiren? Arkadaşlar bu sıfat tamlamasıdır. Burada bir isim tamlaması yok. Sanatçı başlangıçta kendini kabul ettirmek, ettirebilmek için kişiliğini yansıtan eserler vermek zorundadır. Burada arkadaşlar ne var? Burada bir isim tamlaması yok. Evet. O zaman sorumuza tekrar baktığımızda arkadaşlar niye tamlanan birden fazla değil, tamlanan bir tane, tamlayan birden fazla. Yani şunlarda şu iki bölüme geldiğimizde burada tamlayan bir tane, birden fazla tamlanan var. O yüzden arkadaşlar tam tersi olur o dediğimiz bölümün. Evet. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar geldik şu sorumuza.
onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda evet şöyle alalım, sonra parça parça gidelim. Diyor ki bu parçadaki altı çizili tamlamalar aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru verilmiştir? Bakın şu kelime çok önemli. Sırasıyla. O zaman tek tek sırasıyla gitmemiz lazım. Şöyle bir baktığımızda buraya. Burada arkadaşlar sanatçılardan çoğu. Hatırlayın isim tamlamalarını anlatırken den eki dedim ki ın eki tamlayan eki yerine geçebilir. Sanatçılardan değil sanatçıların çoğu. Şimdi tamlayan ve tamlanan eki aldığı için biz buna ne diyoruz? Belirtili diyoruz. Belirtili isim tamlaması. Devam ediyoruz. İlgisizlikten değil anlaşılmamaktan yakınır. İleri gitmiş ülkelerdeki sanatçılar. Nasıl sanatçılar? Bakın şuna bakmayın. Bundan sonrasının altını da çizmiş olsaydı belki derdim ki tamlayan ekidir. Hayır, bunu görme. Nasıl sanatçılar? İleri gitmiş ülkeler veya hangi sanatçılar? İleri gitmiş ülkelerdeki. Hatırlayın arkadaşlar. Sıfatları anlatırken deki daki ne demiştim? İşaret, işaret, sıfat yapar demiştim. Sıfatı. Bu bir sıfat tamlaması. Sıfat tamlaması. Geldik buraya. Saygı görme yönü. Bak. Saygı görmenin yönü. Hatırladınız mı? Nin ekini getirdiğinizde eğer isim tamlamasına dönüşüyorsa bu belirtisiz isim tamlamasıdır o zaman. O zaman ne oldu? Bu da bir isim tamlaması. Şimdi sırasıyla dediğinde belirtili, sıfat ve arkadaşlar belirtisiz olması lazım. Şimdi ne yapacağım ben? İlk önce belirtisiz, belirtisiz gitti. Sıfat da gitti. Geldik buraya. Ne diyor burada? Diyor ki belirtili, bu da belirtili. Sıfat, bu da sıfat. Ama burada ne oldu? Sıfat tamlaması. Olmadı. Belirtisiz olması lazım. Doğru cevabımız şu. Evet, geldik arkadaşlar on birinci sorumuza. on birinci soru. Aşağıdaki, aşağıdaki e, cümlelerden hangisinde isim tamlaması kullanılmıştır? Arkadaşlar yine isim tamlamalarını soruyor bizden. İsim tamlamasını bulmamız için ne yapacağız? Cümleyi baştan başlayarak okuyacağız. onuncu yüzyılda ciltçilikte en az iki farklı teknik kullanılırdı. Bu sıfattır. Şu sıfattır. Farklı teknik sıfattır. Burada bir isim tamlaması yok. Kuzey Afrika yer yön değil mi? Yer yön bildiriyor sıfat. Asya'da farklı ciltleme teknikleri. Ciltlemenin hatırlayın belirtisizi belirtiliye çevirdiğiniz zaman böyle dediğimiz gibi kulağa hoş geliyorsa bilin ki orada arkadaşlar ne vardır? Belirtisiz isim tamlaması vardır. Neden? Çünkü nın ekini getirdiğimizde ne olur bu? Kabul eder.
Avrupa'da ciltçilik onuncu yüzyılda sıfattır bu. Herhangi bir başka tamlama yok. Ciltçilik Avrupa'ya Asya'dan getirilmiş, burada bir şey yok. onuncu yüzyıl biraz önce dediğimiz gibi bağımsız bir sanat sıfat tamlamasıdır bu. Burada bir isim tamlaması yok. O yüzden arkadaşlar doğru cevabımız B oldu. Şöyle şuraya bakalım. Şimdi bu sorumuza bakacak olursak bu sorumuzda arkadaşlar ne diyor? Diyor ki bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi özel isim diyor değil mi? Özel ismi hemen zaten Freud'u gördük biz. Niye? Çünkü Freud özel bir isim. Peki birden fazla isim tamlaması kullanılmıştır. İsim tamlamalarına bakalım. Evet, insan davranışı. Bakın, insan davranışının genel olarak anlaşılmaması. Yani insan davranışının anlaşılmaması. Buraya kadar getirebilirim ben zincirleme isim tamlaması. Evet, en önemli katkısı çocuğun yaşamı. Bakın, çocuğun neyi? Yaşamı. Burada sıfat yaptı bunu ama bu bir isim tamlamasıdır. Yıl, ne diyor? İlk yılların kişiliğinin oluşumunda. Kişiliğinin neyi? Oluşumu. Arkadaşlar isim tamlaması. Evet, birden fazla isim tamlamasını gördük. Tamlayanla tamlananı yer değiştirmiş. Belirtili isim tamlaması. Arkadaşlar tamlayan ile tamlanan yer değiştirmiş isim tamlamaları genelde devrik cümlelerde olurdu. Hatırlayalım, devrik cümlelerde olurdu. Şimdi burada bir devrik cümle göremedik. Hele bu bir kalsın diyelim. Soyut isim. Arkadaşlar soyut isim davranış. Soyut isim. Katkı. Soyut isim. Değil mi? Evet, bu da gitti. Tamlayanı ile tamlanan arasına sözcükler girmiş ad tamlaması. <clears throat> Biraz önce demiştim ben. İnsan davranışının anlaşılması. Genel olarak. <clears throat> Pardon. Genel olarak. Bu da gitti mi? O zaman ne oldu bu? Tamlayan ile tamlananı. Hatırlayalım burada. Mesela sınavda ne demişti? Su mudur sadece derdi milletin? Bakın devrik cümle. Genelde şiirlerde karşımıza çıkıyor. Milletin neyi? Derdi. Bu gibi sorularda hatırlayın, isim tamlamasını anlatırken anlatmıştım ben bunu. Pratik bir yolumuz vardı. Böyle sorularda ilk önce satır sonlarında ının ekini arayacağız. Neden? Veya mısra sonlarında ının ekini arayacağız. Neden? Çünkü arkadaşlar genelde devrik bölümlerde karşımıza çıkar bu. Ve bu devrik bölümlerdeki karşımıza çıkan bu konu arkadaşlar ne olur?
Pratik yol olarak karşımıza çıkar. Pratik olarak bulma yollarımızdan biri diyebiliriz. Şimdi şunu şöyle bir ayarlayayım ben. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. İlk önce soruya bakalım. Soru ne diyor? Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisinde tamlanan birden fazla tamlayana bağlanmıştır? Yani arkadaşlar şunu istiyor bizden. Şunu istiyor. Diyor ki şöyle formülleştirelim biz. Şurası tamlanan sondaki. Bir tamlayan birden fazla tamlayana ne olmuştur? Bağlanmıştır. Birden fazla tamlayana bağlanmıştır. Soruya hemen şöyle tekrar bir bakalım. Ne diyor burada sorumuzda arkadaşlar? Evet. Tamlayan, tamlanan. Yani tamlayan arkadaşlar ne olacak orada? Tamlayan birden fazla olacak. Şimdi isim tamlamalarını bir bulalım. Salzburg kenti. Arkadaşlar bu bir isim tamlaması. Belirtisiz isim tamlaması. Mozart onuruna <clears throat> Mozart onuru isim tamlaması. Müzik festivali isim tamlaması. Bunlar arkadaşlar isim tamlaması, tamam. Ama aradığımız şey değil. Salz Nehri kenarı, bakın. Salz Nehri'nin kenarı. Evet. Bakın. Nehrinin kenarı. Burası arkadaşlar bir isim tamlaması. Belirtisiz isim tamlaması. Şey gibi düşünün bunu ha. Mesela su sesi şiiri. Su sesinin şiiri. Aslında bu bir isim tamlaması. Bu da onun tamlananı. Şimdi burada bir zincirleme isim tamlaması var arkadaşlar. Bizden zincirleme isim tamlamasını sormuyor. Neyi soruyor? Bir tamlanan birden fazla tamlayana bağlanmıştır. Baktığımız zaman Salzburg kentinin bölümü. Arkadaşlar eski kent bölümü. Bu bir zincirleme isim tamlaması. Mozart'ın evi. Belirtili isim tamlaması. Bizden istenen bu değil. Bizden istenen biraz sonra tekrar soru üzerinde göstereceğim ben size. bin dokuz yüz yirmiden bu yana sürüp giden bu festival dünyanın Festivali. Nasıl festival? En pahalı festival. Bu sıfattır arkadaşlar. Şu en kelimesini yeri gelmişken tekrar edeyim ben size. Arkadaşlar en kelimesini gördüğünüz her yerde zarf vardır. Ne zarfı? Miktar zarfı. Aklımızda kalsın. Bunu anlatmıştım. Zarflar çözülürken anlatmıştım. Tabi burada ara ara ne yapacağım ben? Bu bölümle ilgili hatırlatmalar yapacağım. Arkadaşlar evet, burada isim tamlaması var ama dediğimiz gibi aradığımız değil. Her yıl Temmuz ve Ağustos ayları. Bak. Ağustos ayları, Temmuz ayları. Ayları kelimesi burada nedir arkadaşlar? Şöyle farklı bir kalemle hemen göstereyim ben size. Ayları kelimesi tamlanan. Ne ayı? Ağustos ayı. Ne ayı? Temmuz ayı. Arkadaşlar bu da tamlayan mı? Tamlayan. Bizden ne sordu? Bir tamlanan, bir tamlanan, birden fazla tamlayana. İşte onu da şöyle göstereyim ben size. Evet. Şuna bağlandı ve şuna bağlandı. Bir tamlanan birden fazla tamlayana bağlandı. Peki hocam devam edelim. İsim tamlamalarını bulmaya devam edelim biz. Peki ölümüne kadar şimdi baktığımız zaman Karacan'ın başkanlığı. Karacan'ın neyi? Başkanlığı. Belirtili isim tamlaması. Arkadaşlar Mozart müziğinin vitrini. Bu da bir zincirleme isim tamlaması. Bizden zincirleme isim tamlamasını sormuyor. Neyi soruyor? Buradan bizden diyor ki bir tamlanan birden fazla tamlayana bağlanmıştır. Evet. Geldik bu bölümün sonuna, son sorusuna. Arkadaşlar bölümümüzün son sorusu diyor ki altı çizili tamlamalardan hangisi tür yönüyle diğerlerinden farklıdır? Evet. Bakın biraz önce ne demiştim ben? Biraz önce bunu anlatmıştım. Tamlamalardan hangisi tür yönüyle diğerlerinden farklıdır dediği zaman iki şey arayacağız orada. Nedir bunlar? Hatırlayalım. İsim tamlaması mı? İsim tamlaması mı? Sıfat tamlaması mı? Buna bakacaktık. Peki dağların neyi? Türkiye'nin neyi? Dağları. Bu bir isim tamlaması. Issız koy. Arkadaşlar ekleri atın ki nasıl sorusunu sorduğunuzda net bir cevap alabilirsiniz. Nasıl koy? Issız koy. Ne oldu bu? Sıfat tamlaması oldu. Peki sarp geçitleri. Arkadaşlar ekleri atalım. Nasıl geçit? Sarp geçit. Sıfat tamlaması.
Etkileyici motif. Şimdi isimlerdeki ekleri atarsanız mesela şuradakini de atalım böyle. Nasıl koy? Issız koy. Nasıl geçit? Is, e, sarp geçit. Nasıl motif? Etkileyici motif. Nasıl desen? Güzel desen. Bakın ekleri atın. Kalan isme nasıl sorusunu sorduğunuzda net olarak cevap alırsınız. O zaman bunlar ne oldu? Bunlar sıfat tamlaması oldu. Türü yönüyle farklı dediğinde ne oldu arkadaşlar? Evet, burası oldu. Neden? Çünkü arkadaşlar burası birincisi isim tamlaması, diğerleri sıfat tamlaması. Evet arkadaşlar, isim tamlamaları ile ilgili ikinci bölümümüzde bitirdik. Bundan sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar ediyorum, abone olmayı, abone olmayı sadece değil, abone yapmayı da. Yani bu çalışmaları yapmamızın sebebi şu arkadaşlar. Faydalı olmak. Yani sizlere faydalı olabilecek bilgilerimi aktarabilmek. Amacımız bu. Bu bilgileri ne kadar çok kişiye iletebilirsek, ulaştırabilirsek o kadar e, hedefimize ulaşmış olacağız. İstediğim hedefe o şekilde ulaşmış olacağım. O yüzden arkadaşlar sadece e, siz kendiniz abone olmayın. Arkadaş çevrenizde bilmiyorsa, duymamışsa sanal Türkçeyi onları da abone ederek e, bu yeni yaptığım videolardan videoların da onlara ulaşabilmesi için ne olması lazım? Onların abone olması lazım ve bildirim tuşunun açık olması lazım. Arkadaşlar bildirim tuşlarınızı da açın ki her videomun size ulaşması için ne olması lazım? O bildirim tuşunun açık olması lazım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki soru çözümünde arkadaşlar fiiller konusu, cümlenin ögeleri konusu, bunlarla ilgili videolarımızı çekip sizlerle paylaşacağız. Faydalı olmaya çalışacağız. Kolay gelsin.